Özellikle birinci sezonda gördüğümüz hapishane müdürünü canlandıran Stacy Keach, rolüne hazırlanabilmek için İngiltere'deki bir hapishanede sorumlu kişinin yanında altı ay geçirmiştir. İlk başta on üç bölüm olarak planlanan dizinin başarısı üzerine Fox yetkilileri diziyi full sezona çevirdiler. Bunun sonucunda ilk başta sadece ilk iki bölümde rol alması düşünülen C-Note karakteri ana karakterlerden biri halini aldı. Dizide kullanılan D B Cooper'ın hikayesi gerçekten yaşanmış. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş birde aynı adlı soyguncu bir Boeing yedi yüz yirmi yediyi kaçırmış ve iki yüz bin doları gasp ederek uçaktan atlamış. Bugüne kadar bu adamın izine bile rastlanmamış. Akıl hastası kahramanımız Silas Weir Mitchell yani Haywire ilk olarak T-Bag rolü için düşünülmüştür. Michael Scofield'ın dövmesinin yapılması tam dört buçuk saat sürüyormuş ve her hafta yeniden yapılıyormuş. Eğer bu dövmeyi yaptırmaya kalkarsanız iki yüz saat ve on beş bin ile yirmi bin dolar arası bir bedel ödemeye de hazır olmalısınız. Prison Break yayınlandığı dönemde Amerika'da tam on üç hapishanede izlenmesi yasaklanmıştır. Prison Break'in vazgeçilmez iki karakteri Michael Scofield, Lincoln Burrows kardeşleri canlandıran Wentworth Miller ve Dominic Purcell kadroya son anda dahil oldu desek yalan olmaz. Michael karakterine dizi çekimlerinden bir hafta önce, Lincoln karakterine ise çekimlerin başlamasına yetmiş iki saatten az bir sürede karar verilmiş. Prison Break'in yapımcıları, dizinin mümkün olduğu kadar gerçeği yansıtması için ilk sezondaki seti Illinois'da iki bin iki yılında kapanan gerçek bir hapishaneye kurdular. Hücrelerdeki, revirdeki ve hapishane bahçesindeki çekimlerin tümü burada gerçekleştirildi. Tabi bu çekimlerdeki en önemli detay ise Dominic Purcell'ın canlandırdığı Lincoln Burrows'un kaldığı hücrenin bir zamanlar Amerika'nın ünlü seri katillerinden John Wayne Gacy'nin hücresi olmasıydı. Hatta dizinin ekibindeki birçok kişi bu durumdan o kadar rahatsızdı ki hücreye adımlarını bile atmadılar. Dominic Purcell'ın ise bununla ilgili herhangi bir sıkıntısı yoktu. Hücrenin en iyi ışığa sahip olduğunu, bu yüzden de çekim yapılabilecek en uygun yer olduğunu söylemişti. Wentworth Miller'ın klip oyunculuğunu da atlamamak lazım. Yakışıklı aktör dizinin başladığı dönemlerde Mariah Carey'nin It's Like That ve We Belong Together kliplerinde rol almıştı. Kliplerin yönetmenliğini ise dizinin yapımcıları arasında yer alan, hatta pilot bölümün yönetmenliğini üstlenen Brett Ratner üstlenmişti.